Yap şimdi. Gir.
Hadi! Hadi! Evet. <laughs>
Adamsın lan. <laughs> Oğlum ben David'i değiştirmeyi unutmuşum.
Evet. <laughs>
Doğru.
Oğlum bak tişört mişört yok. Saf sırtına yiyeceksin bak. Hayvan herif.
Arkamızda. Arkamızda arkamızda geliyor galiba. Bir dakika, o kim?
Yanında oğlum, manyak mısın? Çık lan oradan. Abi niye? Neyse abi bu
Lan vursana bana. <laughs> Yine 367 bir tane neye uğradığını şaşırdı adam. <laughs>
tatlı bir insan var karşımızda.
Abi cidden Dwight'ı kovalamayıp bana geldin ha. Mükemmel bir seçim. Adamını seçtin. Yok ettim seni wraith. Deyip 5 saniye sonra öleceğim. Evet ölüyorum, hazır mısın?
Evet. 3 2 1. Ölmüyor.
Şaka yaptım.
Hala sende mi peki?
Evet.
Tamam.
Hadi hadi sen beni hala o evin içinde aramaya devam et arkadaş.
Lan oğlum evin içinde ben varım hayvana.
Kanka. <laughs> Sesini duymuş, ne yapayım?
Sen ya yaptığın yapacağın iş.
<laughs>
Neyse bu riskli jeneratörü yapalım da.
Neyse ben senin jeneratöre geliyorum.
Gelemez ki, tek kişilik bu. <clears throat> Teşekkürümüzü de ettik. Ya oğlum. Ne bodyguard mı bu? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? <laughs> Tiplere bak ya. Oğlum vallahi tarayarak hepimize birer hit vurur ha. Oğlum gidin, iş güç bir şeyler yok mu ya? Gidin lan.
Bir şaplak yapıştıralım.
Ya. Bak bak sana yem attı. Bak bak bak. <laughs> Aça bak hayvan oğlu hayvan ya.
<laughs> Geldi geldi.
Şuna bak, kunduraları da çekmiş.
<laughs> Bana vuruyor. <laughs> Gidip kendimi 45 saniye iyileştiriyorum, bay bay. <laughs> Seni de öldürür herhalde o sırada. As bana geliyor. Bana geliyor lanet olası.
Beni öldürürmüş. Tipini. Oğlum bak. Bu hayatta ya söylediğin şey olacaksın ya da hiçbir şey olmayacaksın, tamam mı? Erkeğim diye takılan adam alfa erkeğin arkasına geçip sığınıyor. İşte bu olmaz. O zaman öyle konuşmayacaksın birader.
Neyse bana gelmemiş zaten.
Al hadi al yap. <laughs> Çocuk da benim şey özel hemşirem gibi heal'lamaya geliyor sürekli.
Beni saldı. Dwight'ı kovalıyor hala. Yolun ortasında. Öldü. Çocuk öldü. Of 360 attı. Üf ne yaptın lan sen Dwight? Kanka hiçbir şey yoktu o yüzden.
<laughs> 3 saniye yaşasa
Hiçbir şey yoktu. Yo hiçbir şey yoktu yanında o yüzden. Hay ananın. Sabotaj edebiliyor musun?
yok. Ama hit yeriz moruk.
Bloklayalım o zaman.
Oğlum çok iyiyiz lan.
Göt seni. Dwight'ı şey yapmak ha. Gel bana gel gel. Gel bana gel. Gel kuçu. Yok kanka, Dwight kovalıyor bu.
İstiyor mu onu?
Diyor.
Hani Dwight istiyordu oğlum?
Dwight yürü git lan, Dwight yürü git. Kanka kendimi adamın önüne attım ölmesin diye. İkinci kez. Senin eve gelebilir, dikkat et. Gelmiyor daha. Ne yapacağını şaşırdı, başımda dikiliyor.
Başındaysa devam ediyorum jeneratöre.
Biraz uzaklaştı.
Nereye doğru?
Geri geldi.
Ya ben niye sana soru soruyorum oğlum ya?
Ne yaptı belli değil kanka salan. Başımda ziline çalıyor. Oo, bu adam tanımlamayı seven türlerden kanka. Ananı
Ne yaptı lan, omuzundan mı tuttu? Ne oluyor oğlum?
Greblettirdim kanka, sonra da decisive çaktım. Ya yürü git arkadaşım, yeter ya. Alın şunu benden. <laughs>
Ne haber kanka?
Oo, ne haber moruk, geliyor adam. Kaç. Gerçi birini yakalamış.
Sen git oğlum.
Evden attı, seni görecek.
Gel buraya gel.
Of.
Solumuzda.
Kanka bunda
Solumuzda karga uçtu.
görünmez olunca karga uçmuyor bu arada.
Uçtu ama oğlum. Bu adam çok görünmez olan bir tip değil yani. Oğlum Wraith'e karşı ilk defa win alabilirim lan. Hadi lan.
Niye lan, Wraith o kadar zor değil. Ama Hex Noe'de olabilir sonunda, işte o sıkıntı.
Ya kankam zor ya da değil. Ben bilmiyorum. Lan şeye karşı win alamadım. Aldıysam bir tane falan.
Barodun var mı?
Var var.
Geliyorum ben.
Oha lan, barobunu açmadı bile adam. Bana geliyor.
Okey.
Nasıl abi? Nasıl vurabiliyor oradan oraya? Neyse siz takılın orada, heal'lanın falan. Ben biraz oyalarım. Zaten ilk asılışı problem yok öyle. Evet varmış. <laughs> Ya duruyor orada, tipe bak.
Sıra sende Dwight.
Tamamdır. Daha wiggle'ıma vardı ya. Fullenmeden açtım yalnız.
Ben öleceğim. Oo tamam, geliyor.
Yok sana gelmiyor.
Bu orada palet var kanka, indirdim. Onun üstüne zıplayabilirsin.
Orada deyip bana şey yapma oğlum. Öyle bir kol yok.
Kanka az önce atladığım camın yanındaydı, görmen lazım. Görmedin mi solunu?
Bakmıyordum ki, arkama bakıyordum. Evin içindeyim şu anda. Gitti mi? Gitti.
Tamam.
Neredesin?
Yolun ortasından ileri doğru gitti yani, kendimi iyileştiriyorum.
Nerede?
Beyaz uzun çitlerin oradayım ya.
Tamam gördüm çitleri. Araba var burada. Neredesin?
Ben Dwight kovalıyor şu anda.
Oğlum sen... Neyse canın cehenneme.
Kanka iyileştirdim ben kendimi şu an.
Oğlum ben sakatım ben.
Adam arkamızda kovalıyor bizi.
Ben sakatım.
Tamam. Dwight'ın götünü kurtarmaya çalışıyoruz.
Ne? Adrenalin.
Hadi lan. Oha, şansa bak adamdaki. Çüş.
<laughs> Ölüyorum ölüyorum sus. No idea yok. Kanka Dwight'ı öldürmememiz lazım bir şekilde. Adam son asılışı. Bana geliyoruz.
Sana geliyor.
Aynen. Kapıya gidecek. Bana gelmeniz lazım direkt.
Kaçsın yüzde?
%40'ım. Beni alıyor, kapıyı açın, kapıyı açın. Benim daha ikinci asılışım. Vurdurtma kendine, vurdurtma. Allah belasını versin, burada varmış direkt ya. Beni seni kurtarman lazım ya. De kamplayacak.
Geliyorum geliyorum.
Başımda kanka. Deneme bence.
Denerim. Hadi bir şu heal bitsin. Tamamdır.
Senin son asılman peki?
Daha var. Kapıya daha var.
Aç kapıyı aç. Kendimi mendiliyorum hemen. Helal helal. Kapıyı açıyorlar mı lan bizimkiler?
Açan yok. Düştüm ben, açarsınız ama kapıyı. Yeterli vakit verdim.
Şaka gibi oyun. Kurtar lan. Kaç. Var mı bravo?
Yok para yok.
Kanka başka yere gidin. Beni almaya çalışıyor omzuna. <laughs> Uzaklaşın oradan.
Diğer kapıyı arıyorum ya. İşte bakmadım ki yerine diğer kapının.
Terardında var aslında. Deneyebilirsin bir kere de. Ha gerçi hatch var lan. Yolun ortasında oluyor genelde bu map'te hatch. Şu kırmızı arabanın o taraflarda. Ortada.
Deneyeyim.
Kırmızı araba ileride biraz. Sağ, sağına git. O bankların olduğu yere bak. Kanka Dead Hard'la kaçmayı deneyeceksin mi?
Kafayı yemiş amına. Bence Dead Hard'la kaçmayı dene. Ama kapının tam dibine girip yap kanka o Dead Hard'ı. Yap şimdi. Gir.
Hadi! Hadi! Evet!
Adamsın lan.
<laughs> Oğlum çok iyiydi lan.
<laughs>